Günaydın. Bugün günlerden 14 Ağustos. Dün gece bayağı bir yağmur yağdı. Çok yağdı. Bugün sabaha karşı biraz durdu ve hani sabahtan beri şu sisler var artık dağların tepesinde. Şimdi bugün pek fazla bir aktivitede de bulunamayacağız. Ondan dolayı bugün en kısa mesafede bir tane Wild Park dedikleri bir park var. Vahşi hayvanlar. Onları görmeye gideceğiz. Yani planımız böyle. Gidelim. Hallo Bambi. Doğada göremediğimiz hayvanları burada gördük canlı canlı.
Aslında geçen gün gördük.
Enteresandı. Canlar ya. Bakalım şimdi geri dönüş. Bye bye. Bak, der Trümmelbach entwässert allein die riesigen Gletscherwände von Eiger, Mönch und Jungfrau.
Onun fotoğrafı oradan aşağı, oradan buraya.
Wow. Wow. Doğanın gücü. Oh mein Gott, Emre.
Aman yarabbim.
Gökkuşağını görüyor musun?
Evet, görüyorum gökkuşağı. Asansör resmen mağaranın içinden yukarı çıktık ya. Şok. Ya şu hıza bakar mısınız ya, nasıl düşüyor?
Dikkat et, elinden düşürme.
Aşağıya baksana. Ya resmen taşları oymuş. Şimdi buradaki mağaraya gidelim. Çok soğuk. Aa! Baksana. Oha! Ya taşı ne yapmış? Mükemmel. Oha! Ya adamlar resmen mağaranın içini delmiş Emre. Bir bakar mısın?
Aa.
Aa, Emre, Emre. Allah'ım. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Çok güzel. Ve altımızdan gördüğünüz gibi çok soğuk. Ellerim bile dondu.
Ve
Bura bak güzel olmuş be.
geldik. İndik. Emre'cim bir saniye, bir saniye. Nasıldı?
Güzel güzel bir vasafaldı yani. Şelaleydi yani.
Şelale güzeldi.
Beğendim. Hem de olukları var. Şey gibi Mersin'de Cennet Cehennem mağarasına gitmiştim ben. Orada böyle kayanın içine giriyorsun yani. Mağaranın içine. Mağaranın içi böyle aynı. Sarkıtlar, dikitler var. Aynı bu tarz bir atma.
Böyle soğuk muydu?
Tabii soğuk muydu hatırlamıyorum ama böyle bu tarzdı yani içerisi. Böyle şey de karanlık ve bu tarz yollardan yürüyüp geçiyordun içinde. Ama tabii onlar sarkıt ve dikik mağarası o. Şelale mağarası değil.
Ha. Mükemmel. Gerçekten verdiğim parayı değdi ve şimdi eve gidiyoruz.
8 kilometre. 8 kilometre.
Şapkamızı takıyoruz. Bugünlük de böylece sona erdi.
Hadi bakalım.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Evet.
Günaydın, günaydın.
Günah yok, günaydın olalı çok oldu.
Sağ ol.
Biz bugün sabah böyle bir yerde kahvaltı yaptık. Piknik diyelim. Manzaramız böyle. O bizim kamp yeri de tam karşımızda. Sabah kalkıp arabayla buraya geldik. Şu ağacın arkasında park yerleri var. Biraz da suya girdik bugün. Ama buradaki kıyıdaki su pek fazla temiz olmadığı için biz şimdi tekrardan dönüp bizim kaldığımız kamp yerinin kıyısına gideceğiz. Bugün hava çok sıcak. 30 dereceyi bulacakmış. Akşama kadar güneş. Çünkü birkaç gün zaten hep yoğun yağışla geçti. Böyle. Bye bye. Şimdi sıra bende. 1, 2, 3. Ve düşmedim bak.
Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Şimdi geri döneceğiz. Her şey okey.
Yüzebilirsin değil mi onunla?
Evet. Suyun içinde kapatıyorum artık. 1, 2, 3. Evet, bugün pazar. Şu anda karşımızda Gelmerbahn var. Bu 106 eğimlikle yukarı çıkıyor. Biz bunu günün sonunda deneyeceğiz. Şuradan da tiketlerimizi aldık bu bahn için. Şimdi burada bir köprü var. Bunun adı Handek Köprüsü. Üstünden geçiyoruz. Oha Emre! <laughs> Yolumuz böyle gidiyor. Ama yolun sonu bizi nereye getirecek tam olarak bilemiyoruz. 3 saat ve 50 dakika yolumuz var. Hüttenanstieg yapacağız. Öncesinde Gelmersee geliyor. Bir göl. İlk başta oraya, ondan sonra da gelmerhütte. Bakalım. Yola çıktığımız nokta şurada. Direkt yol olmadığı için dolana dolana geldik. Manzaraya karşı yemek molası. Hallo.
Hello.
<laughs>
Bonjour.
Hallo.
Hello.
<laughs> Danke.
Kahvaltımızı yapıyoruz.
Çok acıktım. Sabah ekmekleri hemen hazırladık. Yola öyle koyulduk işte. Baktık enerjimiz kalmadı artık şu yüksek dağa çıka çıka. Bir oturalım dedik.
Şuradan şöyle.
T'yi arkadan dolandık ya. Birazdan göstereceğim. Manzaramız gerçekten süper şu anda.
Şu dağ da güzel duruyor. Şu dağa da tırmanmak isterim. Ama oraya tırmanış şuradan bak. Ha şuradan.
Tamam. Ben göstereyim bir daha. Yani şu anda görüntümüz bu yani kahvaltımızı dağın karşısında yapıyoruz. <laughs> Ya çıktığımız yol bayağı yokuş. O yüzden biraz bacakları yoruyor tabii.
Aa, kum. Güzelmiş ha. Masmavi. İneceğim ben göle. Dikkat edelim. Wow. Emre'nin dediği gibi Gelmersee gerçekten ürkütücü duruyor. Düşünsene şu tam şu anda şunun ortası kim bilir ne kadar derinlikte. Onun neyse ben videoda eklerim kaç metre olduğunu. Bir internetten okuyalım. Nefes nefese kaldık. Hala yolumuz var.
Devam edelim mi? Ha?
Hı hı.
Devam edelim bence.
Evet. Ah, çok yoruldum ya. Ta nereden nereye geldik? Bir tepeye çıkmamız gerekiyor. Hadi tepede görüşmek üzere. Genau ya. 2412 metre yükseklikteyiz.
Burası bir işletme. Yataklar var, yatakhane. Burada yatıyorsun. Bir gece kalıp tekrardan aşağı iniyorsun. Yol bayağı uzun ya. Ay biz nasıl geldik ve bu tekrardan bu yolu aşağı inmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ama manzara gerçekten müthiş. Yaklaşık bir saat, 1,5 saat buradayız. Evet. İsviçre bayrağı da sallanıyor.
Bak dedim ya, dağ keçilerinin tam uğrak mekanı diye. Bak çıktı bir tane karşı.
Evet, dağ keçisi gördük. Şuralarda bir yerde.
Kavga büyük.
Oh. Sandalyeleri şu manzaraya karşı kurmuşlar.
Hüte'de yemek şeyi yok, restoran yok.
Zaten bu bizim son günümüzdü Brienz'de. Bu akşam toparlanıyoruz. Yarın sabah yola çıkıyoruz. Başka bir kamp alanına gideceğiz. Şimdilik kapatıyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Şu anda gölün bu tarafını dolaşmıştık sabah. Şimdi karşı tarafından doğru ilerlemekteyiz. Ve yolumuz şu koskocaman taşın altından geçecek. Taş ya da kaya zamanında yuvarlanıp aşağıya gelmiş. Şaka gibi.
Ama zaten yanımıza da oturabilir oradaki insanlar.
Günün son saatlerine geldik. Nasıldı? İyi miydi?
Güzeldi ya.
Güzeldi.
İyiydi. Yani manzarası şahaneydi.
Ama o
106 iyi.
%106 eğim. O felaket bir şeydi ya.
Ya.
O her şeyi görüyorsun orada ya. O koskoca dağların arasında bir hiçsin aslında. Öyle de baktın mı? Güzeldi. Evet, biraz tuzluydu.
Biz bir gidiş aldık sadece.
Biz sadece bir gidiş aldık.
O aletle geldi.
Gelmerbahn.
İşte bizde şey deniliyor. Raylı bir sistem yani. Hafif raylı bir sistem.
Ya raylı biz, evet. Zamanında öyle yapmışlar ama <laughs> yanımızda bir tane Alman oturuyordu. Adam diyor ki, warum baut man sowas? <laughs> Zamanında yapmışlar bunu. Ya diyecek bir şeyim yok. Şimdi çadıra gidiyoruz. Bugün toparlanacağız. Yarın sabah yola çıkıyoruz. Hadi bakalım. Bye bye. Yarın görüşmek üzere.